Görsel İşitsel Teknoloji kanalından herkese merhabalar. Elektronik Öğreniyorum serimizde yeni bir videoyla devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte güç elektroniği devrelerinin olmazsa olmazları içerisinde yer alan diyakları tanıyacağız. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Alternatif akım tetikleme diyodu diye bilinen diyakların yapısını sizlerle birlikte bu videoda kavrayalım. Türkçesi dilimize diyak diye geçen, İngilizcesi diac diye yazılan devre elemanı alternatif akım anahtarlama switch olarak bilinmektedir. Diode for Alternative Current Switch olarak adlandırılmaktadır. Diyak her iki yönde akım geçirebilen iki uca sahip bir tetikleme diyotu olarak bilinmektedir. Aynı zamanda alternatif akım durumu için anahtarlama elemanı olarak da bilinmektedir. Diyak nedir sorusunun cevaplarından bir tanesi de kutupsuz iki uca sahip olan çift yönlü çalışabilen tetikleme diyotuna diyak denir diye de tarif edilmektedir. Diyakların kılıf yapısı şu anda ekranda gördüğünüz gibidir. Aynı zamanda diyakların sembolü ve devre şeması yine şu anda ekranda gördüğünüz gibidir. Diyaklar elektronik komponentler içerisinde zener diyotlara daha çok fiziksel olarak benzemektedir. Diyaklar alternatif akımda kullanıldığı için artı ya da eksi yoktur. Yani yönü yoktur. Herhangi bir kutubu yoktur. Dolayısıyla iki yönlü olarak çalışabilmektedir. Diyakların bağlantı uçları devre şemalarında A1 ve A2 şeklinde ifade edilmektedir. Tetikleme ucu olmayan iki tristörün birleşmesinden diyak elde edilir. Henüz biz tristörü görmediğimiz için şu anda tristör kelimesinin üzerine hızlıca geçiyorum. Diyakların iç yapısına baktığımız zaman iki adet diyotun PN, PN şeklinde birbirine ters yönlü olarak ve paralel şekilde bağlanmasıyla iç yapısının oluşturulduğunu ve her iki yönde de akım geçirilebilen tetikleme elemanı olduğunu söylemiştik. Diyakların çalışma prensibine bakacak olursak, diyakın geçirme, kırılma gerilimi adı verilen bir voltaj sabitesi bulunmaktadır. Bu üretilirken belirlenir. Diyaklar genellikle 24 volt ile 36 volt arasında iletime geçebilen devre elemanlardır. Örnek vermek gerekirse kırılma gerilimi 24 volt olan bir diyağa 24 volttan daha düşük bir voltaj verdiğiniz zaman akımı geçirmezler. Yani iletken değildirler. Yani açık devre konumundadırlar. Ne zaman ki voltaj 24 voltun üzerine çıktı, o zaman üzerinden akım geçirmeye başlarlar. Diyaklar devreye bağlanırken yönleri yok demiştik. A1 ve A2 ucunun ne tarafa geleceğinin bir önemi yok demiştik. Devreye her iki yönde de bağlanabilmekteydi. Lakin burada şöyle bir soru aklınıza gelebilir. Diyakların bağlı bulunduğu devrelerde akımın yönü ne tarafı olmaktadır? Diyak çalıştığı anda A1 pozitif ise akım A1'den A2'ye doğru akmaktadır. Eğer A2 pozitif ise A2'den A1'e doğru akım akmaktadır. Bu durumlar ile diyaklar iki yönde de akım geçirebilen devre elemanlardır. Sonucu ortaya çıkmaktadır. Bir diyağın üzerinden geçirilebilecek maksimum akım miktarı 2 amperin üzerine geçmemesi gerekmektedir. 2 amperin üzerinde kullanılabilecek bir akımda diyaklar arızalanmaktadır. Bir diyak tetiklendikten sonra, üzerinden akım geçirdikten sonra üzerinden geçmesi gereken minimum akım değerine kadar iletimde kalmaya devam eder. Şimdi biz bunun grafik üzerinden eğrisine bakabiliriz. Grafik eğrisinde gördüğünüz gibi diyaklar hem iki yönde de Akım iletebilen devre elemanlar demiştik. Hem pozitif alternans kısmında hem de negatif alternans kısmında akımı geçirmektedir. Belli bir voltaja kadar iletimde olmayan, yani akım geçirmeyen diyak maksimum seviyeye ulaştığı andan itibaren akım geçirmeye başlıyor. Akım geçmeye devam ederken gördüğünüz gibi voltaj düşse dahi akım geçmeye devam ediyor. Belli bir voltajın altına kadar diyak iletime geçtikten sonra akım geçirmeye devam etmektedir. Ne zaman L minimum seviyesine ulaştı, o zaman akımı kesmektedir. Hem pozitif hem negatif yönde karakteristik eğriye baktığımız zaman diyakın çalışma eğrisini bu şekilde yorumlayabiliriz. Diyakın teknik özelliklerine biraz göz attığımıza göre peki diyaklar nerede kullanılır? Biz diyakları nerelerde kullanırız? Diyaklar tek başına kullanılabilen devre elemanları değildir. Lakin biraz önceki yaptığımız tanımdan da anlaşılabildiği gibi diyaklar belli bir voltaja kadar enerji geçirmiyorlar. Belli bir voltaja kadar akım geçirmiyorlar. Bu özelliklerinden faydalanarak diyakları bir anahtarlama elemanı olarak kullanabiliyoruz. Yani kendi başlarına kullanıldığı zaman belli bir voltaja kadar akım geçirmediği için anahtarlama elemanı olarak kullanılabilir. Ya da koruma devresi olarak yine diyaklar bir devreye paralel bağlanarak belli bir voltajın üzerine geçildiği zaman devrenin akımını kesmek üzere ya da başka bir sistemi çalıştırmak üzere yine paralel bir şekilde bağlanarak akım koruma, voltaj koruma özelliğinden faydalanılabilir. Diyakların en çok kullanıldığı yerler motor kontrol sistemleri, darbe osilatörleri, bir lambanın parlaklığının kısılıp açıldığı dimmer devrelerinde, ısı kontrol sistemlerinde diyaklar bolca kullanılmaktadır. Özellikle diyaklar triyak adını verdiğimiz devre elemanlarını sürmek için kullanılan komponentlerdir. Şu an ekranda görmüş olduğunuz devre şemasında 220 volt alternatif akım kaynağı kullanılmış. Yine 220 voltla çalışabilen bir adet ampul bulunmakta. Ve ampulden sonra diyak ve triyaktan oluşan, içerisinde potansiyometre, kondansatör ve dirençlerin bulunduğu bir elektronik kısım görmekteyiz. İşte burada olan olay potansiyometre ile lambanın parlaklığının kısılıp açılması sağlanabilmektedir. Lambanın parlaklığının kısılıp açılmasını biz triyak adını verdiğimiz devre elemanı ile yapıyoruz. Triyak da yine 220 volt gibi güç elektroniği devrelerinde kullanılan 3 adet bacağa sahip olan bir devre elemanı. Bir sonraki videomuzda tristör ve triyaklara değinmiş olacağız. Biz burada triyakın üzerinden geçecek olan akımı diyakla kontrol edebilmekteyiz. Bu sayede kontrollü olarak bir lambanın parlaklığını kısıp açabilmekteyiz. Evet, bu görmüş olduğunuz diyot çok küçük bir parça. Zaten şu şekilde baktığımız zaman kıyaslamasını yapabiliyoruz. Alternatif akımda kullanılabilen, iki yönlü akımı geçirebilen, belli bir voltaja kadar akım geçirmeyen, zener diyot gibi çalışan devre elemanı. Bu devre elemanının sağlamlık kontrolünü, arıza testini nasıl yapabiliriz? Şimdi bunu bir ölçü aleti üzerinden göstermek istiyorum.
Evet, ölçü aletimizi direnç kademesini alıyoruz. En yüksek ölçebileceğiniz kademeyi alabilirsiniz. En yüksek direnç kademesini X10 varsa X10 kademesini alabilirsiniz. Ölçü aletimizin yönü fark etmeksizin, yani buradaki diyağın, propların yönü fark etmeksizin direkt ölçüyoruz. Herhangi bir değer göstermemesi gerekiyor. Yani ölçü aletimizde herhangi bir omaj göstermemesi gerekiyor. Şu an parmaklarımı değdirdiğim anda bile gördüğünüz gibi yüksek bir omaj gösteriyor. Ama diyağın uçlarına dokundurduğum zaman herhangi bir omaj göstermiyor. Propların yerini değiştiriyorum. Sağdan sola, soldan sağa alıyorum. Propları yer değiştiriyorum. Yine ölçüyorum. Ve yine herhangi bir direnç değeri göstermemesi gerekiyor. Diyaklar arızalandığı zaman genellikle küçük direnç değerleri gösterirler. Yani kısa devreye yaklaşırlar. Dolayısıyla sağlam bir diyak ölçü aletinizin direnç kademesinde ölçtüğünüz zaman her iki yönde de artı eksisi fark etmeksizin her iki yönde de yüksek direnç göstermesi gerekir. Diyaklar devre üzerinde ölçülmez arkadaşlar. Eğer ki devre kartı üzerinde ise bir bacağını boşa alarak ölçmenizi tavsiye ederim. Aynı zamanda sadece ölçü aletiyle yapılan durumlarda her zaman doğru sonuçlar vermeyebilir. Diyakların en iyi öğrenebileceğimiz, sağlamlık testini yapabileceğimiz basit bir triyak tetikleme devresi üzerinden diyakların sağlamlık kontrolü yapılabilir. Ama ilk başta diyaklarla ilgili devre üzerinde ilk teşhisi koyarken direnç kademesinde yüksek omajı alarak her iki yönde de yüksek değerde direnç göstermesi gerekiyor. Bu sayede ilk ölçümüzde diyağın arızalı olup olmadığını öğrenebiliyoruz. Diyaklarla ilgili, diyakların kullanımıyla ilgili devre şemasını biraz önce sizinle paylaştım. Diyaklar tek başına kullanılabilen devre elemanları değildir. Özellikle tristör ve triyakları sürmede kullanılır. Dolayısıyla bundan sonraki göreceğimiz diğer videoların içerisinde özellikle triyakları görürken diyaklardan da bahsediyor olacağız. Diyağın kullanımından da bahsediyor olacağız. Bugün sizlerle bu videoyu burada bitiriyorum. Diyağın kullanımıyla ilgili triyaklar dersinde de yine bu konuya değinmiş olacağız. Bugün sizlerle güç elektroniği devrelerinde kullanılabilen iki yönlü akım geçirebilen diyak adını verdiğimiz devre elemanını tanımış olduk. Bir sonraki videomuzda yine güç elektroniği devre elemanlarından tristörlerle devam edeceğiz. Diyaklarla ilgili merak ettiğiniz konular varsa ya da eklemek istediğiniz konular varsa bu videonun altına yorum olarak yapmanızı istiyorum. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.